Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox Brookhaven en gizli yerleri göstereceğiz. Hemen girelim. Yanımda kuzenim Mustafa var.
Evet.
Yanımda kardeşim Açelya var. Hemen şey yapıyoruz. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, Aykut Efe'nin kanal, kanalına abone olmayı unutmayın. Ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bu arada Mustafa'nın kanalının ismi Mustık, söyleyebilirsin hemen.
Adamlar ama ilk harfi büyük, son harfleri R, üç tane R ile bitiyor sonu da.
Üç tane. Evet. Şimdi arkadaşlar bizi şu altı alta ineceğiz. Açış neredesin?
Buradayım, gelin benimle.
Hemen bizi götür.
Tamam, gelin.
Tamam. Hemen.
Önünüzden gideyim mi?
Ben, ben, ben biliyorum zaten. Gel hadi.
Şuradan kodu girelim.
Ben geldim.
Mustafa nerede?
Mıstık gel.
Ben buradayım.
Tamam.
Hadi. Şimdi şeye girelim.
Ben bilmiyorum ki.
Abi sen bak.
Buradan mı gideceğiz?
Aha geçtim. Ben.
Geçtin mi? Mustafa sen de geç. Bana şimdi kapıyı aç.
Geçtim.
Abi bana kapıyı aç.
Ben de geldim.
Tamam.
Geldim ben de.
Hadi şimdi. Arka...
Burada bir tane kız var.
Neyse aç gel. Arkadaşlar ve geldik yerimize.
Evet, burada da bir yer var ama bilmiyorum. Ben ben bilmiyorum. Burayı Aykut Efe biliyor.
Evet. Ben ve açış.
Hayır, ben öğrettim.
Arkadaşlar.
Açış biliyor. Şimdi arkadaşlar şimdi Gönül Dağı'na çıkacağız. Mustafa götürecek bize. Reset atalım Mustafa hemen.
Evet, hemen atıyorum. Orayı ben biliyorum çünkü götüreyim sizi.
Tamam hemen.
Attım ben resete.
Tamam. Arabayla gidelim Mustuk.
Hala doğ.
Tamam, arabayla gidelim hemen.
Tamam. Araba çıkartayım.
Ben bir tane traktör çıkartayım mı?
Yok yok yok, hemen araba çıkartırız.
Bir tane araba çıkartayım.
Hayır hayır hayır. Ben, biz çıkarttık hadi.
Hayır, ben bir tane çıkartayım.
Ha aç gel gel gel.
Gelin. Gelin.
Tamam. Benim.
Geldim ya.
Hadi tamam.
Şimdi arkadaşlar buradan ilerliyoruz.
Göt.
<clears throat> Böyle gidiyoruz. Şöyle gidiyoruz. Böyle buradan çıkıyoruz.
Evet arkadaşlar buradan böyle çıkıyoruz. Sonra ben göstereceğim arkadaşlar.
Ama burada tekerler biraz kaydığı için e, buradan böyle inip böyle böyle de çıkabilirsiniz siz.
Ve arkadaşlar geldik yerimize.
Gel.
Evet.
Şimdi
Burada drone var. Bu dronlarla bütün Brookhaven'ı gezebiliyorsunuz.
evet arkadaşlar şimdi ilk önce biz size gösterelim biz hemen.
Hadi binelim o zaman. Binelim. Ben binebiliyorum. Heh, sen
Dur bekle şey gelsin sen de.
Aykut Efe göstersin.
bin.
Aykut Efe göstersin.
Mustafa hadi sen de gel.
Ben gösteriyorum arkadaşlar.
Gel Mustafa.
Şu an biz gösteriyorum ben arkadaşlar. Çiş tutar mısın arkadaşlara?
Böyle arkadaşlar. Bayağı çok güzel.
Evet. Aykut Efe hadi gel.
Tamam.
Bunu da tamamladık arkadaşlar.
Ben gelemedim.
Şimdi üçüncü hileye bakacağız. Zıpladığını gördüm bu
Ben
Arkadaşlar ben
arada.
gösteriyorum arkadaşlar şimdi üçüncü hileyi.
gelemedim.
Arkadaşlar şimdi hastanenin oraya gideceğiz hemen. Ben araba çıkartın.
Reset mi attın?
Araba çıkartacağım hemen. Benden gelin.
Bir dakika. Başta mısın sen? Neredesin?
Ben lobinin oradayım.
Lobi. Tamam.
Aç, ben sürüyorum, çıksana.
Ben süreceğim.
Ya açış çık ya, ben hastanenin şeyini göstereceğim hadi.
Ben de sürmek istiyorum.
Ya açış ben gösteriyorum.
Geldim.
Ya açış ya, ne yapıyorsun?
Açış arkadaşlara rezil olacağız. Yapma lütfen. Değil mi?
Durun bir dakika. Evet. Arkadaşlar.
Ben bindim. Arkada oturuyor.
A- tamam. Hemen arkadaşlar şimdi hemen şey yapıyoruz. Emergen'in yazan bir tane ok yer, ok var. Arkadaşlar hemen şunu şimdi böyle dönüyoruz. Arkadaşlar şimdi hemen şöyle şey yapıyoruz. Şuradan hemen çıkalım, şu şeye gelin.
Abi ben buradan çıkıyorum.
Tamam, oradan çık istersen. Şimdi
Merdiven çıkartın. Ben çıkamadım.
şimdi Mıstık gel şu şeye bas.
Neye basayım?
Aa şurada bir şey var ya, sarı şeye.
Ha tamam.
Tamam.
Dur. Lan.
Basmıyor ki ona.
Baga girdi bir dakika.
Bas bas. O onun üstüne bas.
Bak. Heh geldim.
Tamam gel. Şimdi şurada cam kırık yeri var.
Nereden gireceğiz? Kırık camdan.
Evet.
Evet.
Şimdi arkadaşlar zombi yeri gösterelim o zaman.
Zombiye gösterelim mi?
Tamam. Arkadaşlar burada zombi yatıyor.
Evet. Arkadaşlar bir de çıkmak isterseniz sonsuza kadar burada kalmıyorsunuz. Şuradan atlayabiliyorsunuz ama küçülmeniz lazım biraz.
Evet arkadaşlar böyle. Aynen. Biraz küçülmeniz lazım.
Hayır, direkt girebiliyoruz arkadaşlar.
Ben küçüldüm ama birazcık.
Olsun, büyü.
Şimdi ne, nereye gösterelim?
Tamam hadi.
Kim göstermek ister? Başka bir yer.
Nereye gösterelim?
Ben göstermek isterim.
Tamam, açış gösterecekmiş. Reset atalım hemen.
Hayır, reset atmanıza gerek yok çünkü burada.
Tamam. Buradaymış, gel.
Arkadaşlar gelin benimle. Gelin. Şimdi buraya giriyoruz.
Açelya'yı takip ediyorum.
Gel. Abi gel. Şimdi buradan çıkıyoruz. Burada tünel var ya, buradan böyle zıplıyoruz, giriyoruz arkadaşlar içine.
Girdik mi? Herkes girdi mi?
Hayır.
Abim giremedi. Mustafa da. Hadi herkes girsin.
Ya bir dakika tutturamadım.
Küçülmemiz mi gerekiyor burada?
Hayır, küçülmemiz gerekmiyor. Tutturabilirsiniz. Tutturacaksınız sadece de.
Tamam ben geldim.
Şimdi abi bir dakika bekle.
Ben yapamadım.
Mustafa hadi.
Mustafa orada dur istersen ben göstereyim arkadaşlara.
Abi sen gel.
Geldim.
Gel benimle bu tarafa doğru gel.
Tamam.
Gel, gel.
Çok merak ediyorum. Hile nasıl?
Aa. Mıstık bir tane şey var. Oradan çıktık, gel hadi.
Hile böyleydi arkadaşlar.
Ya ben hala giremedim.
Benim hilim böyleydi arkadaşlar.
Aa, girdim.
Tamam hadi. Şimdi tünel var orada, tünelden çık.
Bir dakika.
Sola doğru ilerle.
Ya geri düştüm, Allah kahretsin.
Ya Mıstık tamam gel. Gel gel buraya gel.
Şimdi sıra Mıstık söyleyebilir.
Neyse siz beni bekleyin orada. Ben belki gelebilirim.
Aa arkadaşlar hatırlıyor musunuz yakışıklı güvenlik? elli bin like gelirse arkadaşlar yakışıklı güvenlik yapacağım.
Evet arkadaşlar, bana da beni de yüz abone yaparsanız yakışıklı güvenlik videosu geliyor.
Aynen ikimiz yakışıklı güvenlik videosu gelecek.
Hadi gelin.
Hadi.
Ben de gelebilirim ama.
Hadi gelin. Ben yapayım mı şu hileyi de? Sıradaki hileyi ben yapayım mı?
Tamam sıradaki hile Mustafa'nın, hadi. Hemen.
Tamam hadi. Gidelim. Araba çıkarttım.
Tamam. Dur bekle.
Binin.
Biz binemedik.
Sığmayabilirsiniz.
Bu araba iki kişilik. Sen yanına bir tane bebek almışsın. Olmuyor.
Biz o zaman şöyle gidelim.
Aldım.
Ben araba çıkarttım. Gelin.
Araba çıkartmış, gel.
Bir dakika. Anne. Aldım.
Hadi arkadaşlar şimdi gidelim. Gidelim hemen. Sür, sürün bakalım. Mustafa'yı takip et.
Tamam, Mustafa'yı takip ediyorum.
Hemen Mustafa ilerimize arkadaşlar. İnterneti kesildi galiba. Şu, şuradan ilerle. Evet.
Şimdi nereye gidiyoruz acaba? Çok merak ediyorum.
Ben de. Mıstık'ın interneti kesildi arkadaşlar. İsmi Mustafa ama ben Mıstık diyorum ona. Hemen şey yapalım. Aç biraz hızlı ol.
Geldim zaten, dibindeyim onun.
Tamam Mıstık, nereye gidiyoruz? İnterneti geldi arkadaşlar hemen.
Evet. Bir dakika.
Sür açış.
Ben şöyle yapacağım.
Sürüyorum ama önümdeki araba yürümüyor.
Sürmüyorsun ki.
Ya e, yanlış yere gelmişiz. Bir dakika.
Nereye doğru gidiyoruz?
Herkes hastanenin oraya toplansın.
Tamam hastane. Ben gidiyorum hemen. Arkadaşlar ben bir... Aa, oyundan çıktım.
Gördüm sizi, kahverengi araba.
Mıst oyundan çıktım. Hayır.
Niye?
Bilmiyorum. Yanlışlıkla elim çarptı.
Neyse olsun, geri girersin.
Ben geri gidiyorum arkadaşlar. Elim çarptı pardon.
Ben seni başta bekliyorum.
Tamam.
Ben reset atacağım ama.
At reseti.
Attım.
Reset atarken reset atarken e, yanlışlıkla oyundan çıka bastım arkadaşlar. Hemen şimdi şey yapalım. Arkadaşlar son bir kere bir yer göstereceğiz arkadaşlar. Sonra video bit- bitiyor. Değil mi Mıstık? Değil mi Açış?
Evet.
Sırada ben varım ama.
Açış hayır. Video bitiyor o zaman.
Hadi hadi.
Dur geldim, neredesin?
Oynaya bak.
Tamam neredesin?
Tamam, sen araba çıkar.
Ben mi? Tamam. Gel.
Hepiniz araba çıkarın. Heh, onlara binin, beni takip edin. Bindiniz mi?
Evet.
Tamam. Beyaz arabayı.
Bas. Aç bassana.
Basılmıyor, basılmıyor.
Ya ne yapıyorsun Açış ya? Çık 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 ya. Mıstık dur.
Ben bir tane araba çıkartacağım.
Durdum.
Ben geliyorum. Aç sen de gelirsin.
Gel. Ya abi niye arabanı ters çeviriyorsun ya?
Geldik. Geldik.
Kesmek zorundayım. Tamam. Heh. Şöyle gideceğiz.
Tamam.
Ya mor bir tane adam benimle geliyor ya.
Gelsin tamam boş ver. Hadi. Burada mı duruyoruz?
İniyoruz arabadan. Şu beyaz araba.
Tamam.
Heh. Koşun.
Nereye doğru?
Sonra böyle yüzeceğiz. Yüzmek zorundayız.
Ha tamam. Dur geliyorum.
Beni görüyor musunuz? Şuradayım.
Evet geldim ben.
Tamam tamam. Ben geliyorum.
Çiş beni görüyor. Sen de koş.
Zıplayarak git Mustafa.
Dur bekle bekle. Şurada bekleyeceğiz. Şurada bekleyeceğiz. Mağaranın içine gireceğiz ama bekleyeceğiz.
Hayır şurada. Bekleyelim he. Burada bekleyelim.
Ha, şurada bekliyoruz.
Abim de geliyor.
Hadi gel artık.
Geldim.
Tamam tamam gel.
Abi beni takip et. Tamam mı?
Aa, şimdi koşacağız.
Hı hı.
Burada bir mağara var. Onu göstereceğiz.
Tamam. O arkadaşlar mağara çok şey.
Karanlık.
Hı hı, evet.
Çok karanlık.
Göremiyorum.
Fener alacağım ben. Bir dakika.
Al. Ben de alacağım.
Ben de alacağım.
Dur bekle, ben de alayım feneri.
Ben aldım.
Tamam gel.
Ben de alacağım. Bir dakika. Çok karanlık gözüküyor benimki.
Hadi.
Bir dakika bekleyelim mi?
Aa, arkamızdan biri geliyor.
Evet. Neyse gel.
Sen ne yapıyorsun ya? Ya Rabia git ya. Ha, tam Rabia'ya da verdim. Bekle size fener vereyim.
Ben de ver.
Tamam bekle sana da vereyim.
Bende zaten var fener.
Dur orada.
Ben almayayım. Bende zaten var fener.
Tamam.
Tamam hemen. Şimdi.
Şimdi şu kayanın arkasına gideceğiz.
Hemen.
Ha, tamam. Burada şimdi bir şey oluyor. Böyle bak falan oluyor. Bir yer gözüküyor. Dışarısı gözüküyor. Şöyle yaptığında çıkamıyorsun. Bazen burada bug oluyor. Böyle bir mağara. Şimdi çıkıyoruz.
Bitti mi?
Evet.
Tamam. Arkadaşlar o zaman bugün videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Bir daha video gelmesini istiyorsanız on like ve birkaç abone gelmesini lazım. Görüşürüz. Bay bay.
Bana da abone...
Aynen, Mustafa'yı da abone gelmesin.
Ay arkadaşlar bana da abone olup like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar görüşürüz.
Arkadaşlar.
Bay bay. Açı da atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.